Biliyorsunuz Sağlık Bakanımızın açıklamasından itibaren Ergene'de her şey kayıt altında, tedbir altında, yani kontrol altında. Bizler vatandaşımızın sağlığını her zaman her noktada düşünüyoruz. Biliyorsunuz Ergene Belediyesi Türkiye'de öncü oldu. Pazarlarda pazarcılara maskesiz satış yapmayı yasakladığımı ifade etmiştim. Basında görmüştü, sizler de hep beraber görmüştünüz. O yüzden vatandaşımızın sağlığını önemsiyoruz. Sağlık Bakanımız örnek aldık. Bizler de aynı tempoda, aynı düşünce içerisinde çalışıyoruz. İşte arkamızda gördüğünüz gibi kendi kadememizde hijyenik noktalarını oluşturduk. Olumsuz koşullarda yine kendi hijyenik noktalarımızı, panolarımızı ürettik. Üretmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda <clears throat> tabii ki <clears throat> şu anda diğer devletimizin kurumlarıyla iç içe beraber çalışıyoruz. Onlara da her türlü desteğimizi, yardımımızı yapıyoruz. Jel konusunda, maske konusunda onlara destek olduk. Yine devlet hastanesimize yardımlarımız devam ediyor. İhtiyaçları doğrultusunda onlara da elimizi uzatıyoruz. Vefa grubuyla, <clears throat> kaymakamlığımızda, muhtarlarımızla irtibat halinde güzel çalışıyoruz. O yüzden vatandaşımızın aksayan noktasında anında yerine getiriyoruz. Yine <clears throat> yaşlarımıza evde sıcak yemek imkanı başlattık. Uzun bir zamandan beri yaşlarımıza evde sıcak yemek imkanı sunuyoruz. Yine kendi maskemizi kendimiz üretiyoruz. Allah kısmet ederse tabii ki devletimiz veriyor ama bizler de aynı sonuçta yeter veya yetmez. Çünkü vatandaşımızın ihtiyacını karşılamak zorundayız. Kendi makinalarımızı kurduk. Diğer belediyeler gibi şu anda hedefimiz sadece kendimize değil, ihtiyaç anında devlet kurumlarına, devlet hastanelerine, sağlık ocaklarına, diğer sivil toplum kuruluşlarına buradan maske, dezenfekte teminini karşılamak. O yüzden Ergene'de dediğim gibi her şey kayıt altında, tedbirlerimiz devam ediyor, edecek. O yüzden tabii ki bu <clears throat> ortak, hepimizin ortak sorumlu, ortak görevimiz. Bir taraftan Sağlık Bakanımız tedbirlerini tüm hızıyla devam ettiriyor. Bizler de Ergene Belediyesi olarak <clears throat> her şeyimizi kontrol altına aldık, almaya devam ediyoruz. Pazarlarımız büyük. Bütün pazar girişlerine bunları koyacağız. Tabii o zabıtalarımız yine orada girişte diğer yetkili arkadaşlarımız maske dağıtıyorlar. Kesinlikle pazara maskesiz vatandaşı sokmuyoruz. Pazarcılara da maskesiz satış yapmayı yasaklıyoruz.
Biz bunu kendi kaynakhanemize tasarladık. Kendimiz ürettik. Bunu pazarlara koyacağız. Vatandaşlarımızın giriş ve çıkışlarda dezenfekte işlemlerini yapabilmesi için pazarlarımıza koyacağız.
Şu anda ilk etapta 6 tane ürettik. Bunlar tekerlekli taşınabilir. Pazarlarda halkın istediği noktalara konulabilir. Bunlardan daha sonra üreteceğiz tekrardan tekerleksiz ve montili olarak yere montili olacak duraklara, insanların yoğun olarak kullandığı bankalara, bankaların önlerine, hizmet binalarının önlerine konulacak ve vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Bunlar zaten devamlı ekiplerimiz tarafından hijyenleri doldurulacak, dezenfektanları doldurulacak, devamlı takipleri yapılacak başkanım.
Tabii bunları vatandaşımızın yoğun olduğu noktada çoğaltalım. Banka girişlerine, ATM'ler yanlarına vesaire vatandaşımızın çok sık kullanıldığı noktalara bunları güzel yerleştirelim. Yerlerde güzel kaynak yapalım.
Evet başkanım.
Yani sağa sola oynatmasınlar. Gerçi ayaklarında şey var da ama yine kaynak sabit yapalım bazı noktalara.
Evet başkanım.
Kalsın vatandaşımız gereken hijyenik ortamı kendi sağlasın diyorum. Elinize sağlık, teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.